Veya bakın ara sırada arkadaşlar burada doğum sonrası yedinci güne kadar gözlenebiliyor. Ama burada bizim işte dikkat etmemiz gereken durum, stratejik noktaları vermiştim. Süt hummasının nedenlerinden biri doğum öncesindeki burada kalsiyumun, bakın şöyle, kalsiyum depolarındaki kalsiyum miktarının düşmesi. Yani biz ne yapacağız? Tabii ki hayvanın faz birden faz dörde kadar, hatta faz dörde kendi içinde ikiye ayrılıp faz dört, faz beş olarak iyi bir bakım besleme yaparak bunu ortadan kaldırabiliyoruz. Bu bizim elimizde. Ama e, benim yine internet üzerinden verdiğim bu Çiftçi T V'ye bir şey vardı. Kalsiyum deposu olarak ben kalsitten bahsetmiştim. Kalsiyum karbonat. Niğde'de bildiğiniz toprak arkadaşlar. Taş. Taşı toprak haline belli bir mikron düzeyine parçalayıp küçük küçük halde bunlar işte farklı deterjanların, farklı e, ilaç sanayinde, kozmetikte, e, aynı zamanda da gazoz olarak, Niğde gazozun ham maddesi olarak da yine kalsit kullanılıyor. Ben de hayvan rasyonlarında kalsiyum içeriğini arttırmak için kalsiyum karbonatı kullanıyorum. Ben rasyonlarımda giriyorum. Çünkü zaten bu bölgede var ve ucuz, çok da güzel kalsiyum kaynağı. O yüzden doğumdan sonra ben rahatlıkla kullanarak bu süt humması riskini en azından ucuz bir kalsiyum kaynağı olarak kullanabiliyorum. Tabii buradan başka bir yere götürmek biraz maliyetli. Kalsiyum, ama başka ne kullanabiliriz? Mesela mermer tozu da kullanabiliriz değil mi? O da bir kalsiyum kaynağı. Farklı şeyler de kullanabiliriz. İlla ki sizde kalsiyum yok bizde var diye hani bizi kıskanmayın. <laughs> Şimdi kalsiyum emilimindeki başarısızlık nedeniyle doğum sonrası laktasyonla birlikte ortaya çıkan yüksek kalsiyum gereksinmesinin karşılanamaması ve kan kalsiyum düzeyinin düşmesidir. Yani biz bunu biliyorduk. O yüzden hani bazı şeyleri hızlı geçiyorum. Ve bizim yapacağımız stratejilerle bunu yerine koyacağız. Yani ortamda, rasyonda yoksa, hayvan bunu sütle fazla miktarda veriyorsa, e bu neye sebep olacak? Hayvanda ileri düzeyde bir süt hummasına sebep olacak. Biz bunu istemiyoruz. Bunun adı neydi? Hipokalsemi. Şimdi kan kalsiyum düzeyi. Bakın çok düşük düzeyler. O aradaki düzey o kadar hassas ki. Normal kan kalsiyum düzeyi arkadaşlar on ile on iki miligram yüz mililitre içerisinde. Yani bir hayvandan kalsiyum düzeyine bir bakalım, bir kan analizi yapalım diyoruz ya. İşte kalsiyum düzeyi on on iki miligram yüz mililitrede. Buzağlamadaki düzey, bakın hayvan buzağlamayla birlikte süt vermeye başlıyor. Sütle birlikte vücuttan verdiğinden dolayı kan kalsiyum düzeyi düşüyor. Bundan dolayı arkadaşlar eğer biz rasyonda iyileştirme yapamazsak, yerine koyamazsak, hayvanda kuru dönemde de stratejik olarak öğretemediysek, hani artık öğretmeyi biliyoruz. Ne yapıyorduk biz kuru dönemde? Hayvanlarda kalsiyum oranı düşük, fosfor oranı yüksek yemleme ile hayvanın vücutta o mobilize edebileceği yerleri öğretiyorduk. Kan kalsiyumunu yerine çekebileceği. Doğumdan sonra ihtiyacı olduğunda yine kemiklerden çekerek kan kalsiyum düzeyini belli bir dengede tutmasını sağlayabiliyorduk. Eğer ki biz bunda da arkadaşlar yapamadıysak arkasından süt humması, bu hafif düzey dediğimiz altı nokta beş miligram yüz mililitrede çıktığında Eğer ki süt humması daha ileri düzey dendiyse bize beş nokta beş miligram yüz mililitrede bizim ciddi boyutta arkadaşlar süt humması artık arkasından geliyor. Bakın şiddetli olan vakalarda dört nokta beş miligram yüz mililitrede ise hayvan yerde yatıyor arkadaşlar, boynu içeriye doğru bükük ve hayvan kalkamıyor bir pozisyonda. Birazdan resmi vardır büyük ihtimal, göstereceğim size. Ee, burada yine belirtileri nedir? Süt hummasının ilk belirtisinde hayvanda iştah kaybıdır. Hayvan doğumdan sonra e, yem tüketemez. İştah kaybı. Zaten kalkamıyor. Hayvan böyle titreme başlar. Yeme gidemez. Yatar, boynu içeride. Sanki böyle siz şey zannedersiniz. Hayvan ne güzel de mutlu mutlu yatıyor zannedersiniz. Ama hayvan maalesef vücuttaki ihtiyaçlarını yerine koyamadığımızdan dolayı beslemeciden kaynaklı bir sorun olarak karşımıza gelir. Burada yine arkadaşlar dışkılama çok azdır veya hiç yoktur. Bakın dışkılama yapamayabilir hayvan. Yine başlangıçta hayvan heyecanla, bakın sendeleme, böyle heyecanlı bir yapı, bir yerlere böyle giderken çarpma, sendeleme söz konusu olabilir. Bu sonrasında ayağa kalkma kabiliyetini de kaybeder. Çünkü ayağa kalkma titremeye başlar hayvan. Bu da istemediğimiz bir durumlar gözlemlediğimizde hemen kontrol altına aldık, aldık, alamadık. Hayvan bu şekilde yatmıştır. Eğer bu şekilde yattıysa bakın bizim ciddi boyutta süt hummasıyla ilgili sorunumuz çiftliğimizde başlamış anlamına geliyor. Bu da yine benzer bir şekilde farklı bir hayvanın görüntüsü. Ne yapıyoruz? Kan kalsiyum düzeyini ne yapacağız? Belli bir düzeyde hızlandırmamız lazım. Ama biz bu arada rasyonu da düzeltmemiz lazım. Hayvanın rasyonla ilgili de kalsiyum yetersizliği bunu tetikliyordu, hatırlayalım. Tamam, kuru döneme artık geri dönemeyeceğiz ama doğumdan sonra rasyondaki kalsiyum düzeyini de arttırarak oradaki e, en azından sorunu ortadan kaldırmamız gerekir. Yine benzer bir şekilde farklı hayvanlarda bunları gözlemleyebiliyoruz. Yine süt humması bakın burada diğer metabolik problemlerle birlikte de kendisini gösterebiliyor. Mesela kas zayıflığı nedeniyle doğum güçlüğü riski artar. Yine uterus yine prolapsı, yani uterusun dışarıya çıkması riski artar. Bir saniye arkadaşlar. Şimdi arkasından süt hummasından sonra arkadan devamında gelecek olan metabolik hastalıklar diye ben konuyu açmıştım. En büyük sıkıntımız bu. Yani biz bir tane metabolik hastalık geldi, arkasından diğer metabolik hastalıklar da gelebilir. Bakın sonun atılamama riski artar.
Bakın çünkü sonun atılamamasında da biz ne demiştik? Biz tedavi anlamında selenyumla kals-, e, şey, e, vitamin E enjeksiyonu yapacağız ama eğer kalsiyumla ilgili sıkıntı varsa yine sonun atılamaması bizi bir orada tetikleyecek demiştim. Bakın arkadan bu hastalık da geldi. Buradaki de uterus kas tonüsünde düşme. Niye? Kalsiyum varsa uterusteki tonüs artacak. Yani hareketlilik, o kasılma dediğimiz yapı artacak. Yine bakın burada mastitis veya metritis, uterus iltihabı vakaları artar. Şimdi bizim kas tonüsündeki düşme meme uçlarının açık kalmasına sebep olur. Hani deriz ya, ya sağımdan sonra işte bizim hayvanlarda memeler işte süt akıyor. Yani biz o zaman kalsiyumla ilgili sıkıntılar olduğunda memenin uç kısmındaki o tonüs dediğimiz hani yapılarda kas tonüsünde düşme, meme uçlarında açık kalması. Tabii bunda birden fazla sebep var bu meme uç kısmının açık kalmasında. Mesela meraya götürürsün hayvanı, oraya bir tiken, bir enfeksiyon kapar, orada hayvan çizer. Hani alışık olmadığı bir ortamdaysa hayvanlarda böyle bir yapı var. Özellikle hani yerli hayvanlarımız daha dayanıklı ama şimdi biliyorsunuz hani sürekli kapalı ortamda kalan hayvanlarımız bu konularda daha hassasiyet sergiliyor. Yine üreme performansında düşüş olur. Bakın burada yine metritis, yine sonun atılamaması gibi. Yine rümen duvarları, yine kasının gücünün düşmesi nedeniyle şişmeye yatkınlık artabilir. Bakın burada kalsiyum yetersizliğin mide hareketliliğini de tetikliyor. Hani bizim kalsiyum yetersiz olan mide hareketliliğinde ne yapmış oluyor? Düşme. Düşerse ne oluyor? O içerideki gaz dışarıya atamıyor. Arkasından şişmeye sebebiyet verebiliyor. Abomasum kayması vakalarında artış oluyor. Yine yem tüketiminde düşmesi nedeniyle ketozis riski artar. Bak hayvan aslında ketozize sekonder olarak devreye girdi. Yani primer sekonder hatırlayın. Neden böyle oldu? Normalde hayvan belki yüksek kondisyonlu doğuma girmedi. Çok güzel getirdik oraya kadar. Ama kalsiyumla ilgili sorunla karşı karşıya kaldık. Buradaki süt humması riski arkasından yem tüketiminin azalmasıyla birlikte ketozis riskini ortaya çıkardı. Süt veriminde düşme ve patojenlere dirençte de azalma. Zaten süt veriminin düşeceğini biz biliyoruz. Çünkü hayvan can çekişiyor. Yani hayvan düşmüş bir halde yeme gidemiyor zaten. Yeme gidemeyen her vakada biz performansı zaten göz önüne alamayız. Yani biz performansı zaten kaybedeceğiz anlamına geliyor. Bakın burada ufak bir grafiğimiz var. Ee, burada düşük kan kalsiyum düzeyi. Bakın yedi miligramın altına düştüğünde <laughs> arkadaşlar e, ne yaptı? Düşük kas tonüsü, yani oradaki kas yapısının bozulması, uterus prolapsi, sonun atılamaması arkadaşlar. Yüksek plazma yine kortizolü, yine düşük immün sistem aktivitesi, bakın yine arkasından arda arda gelen şey durumlar, düşük plazmadaki insülin, buradaki düşük glikoz alınımı, yine lipid metabolizmasının bozulması, arkasından ketoz. Yani az önceki anlattığımın grafik halinde yorumlanması. İşte bunun aslında sebepleri neyin arkasında yatan? Yem tüketimindeki düşük, Düşük rumen doluluğu, yem tüketimi düştüğü için hayvan mide boş. Rumenin buradaki pozisyonunun da kaybetmesi, abomasum deplasmanına doğru gidiyor ya. Ondan dolayı ince bağırsaklarda uçucu yağ asidi artması yine arkasından abomasum deplasmanı karşı karşıya kalabiliyoruz. Peki bunu ne gibi önlemler alabiliyoruz? Süt hummasındaki önlemler nelerdir diye ayırdığımızda hayvan ilk üç gün içinde tam olarak sağılmaz ve bu şekilde kandan önemli miktarda kalsiyum çekilmesi önlenebilir ve süt humması riski azaltılabilir arkadaşlar. Biz ne yaptık? Sağmadık. Ama bizim çiftliklerde karşılaştığım durumda hayvan süt humması görünüyor. Hayvanı tam serum takılıyor. Kandaki kalsiyum düzeyi belli bir düzeyde hayvan yemeye başlarken, yem yemeye başlarken hemen arkasından tekrar sağma başlıyor ve arkasından ne oluyor? Hayvan tekrar düşüyor. Tekrar veteriner hekim çağırıyoruz. Şimdi her çağırdığımız veteriner hekim bize gider olarak yansıyor. Her yaptığı ilaç tedavisi bize gider olarak yansıyor. Ama yapacağımız orada bir yetiştirmeyle ilgili ufak bir taktik. Hayvanı üç gün sağma. Bakın sağamam yani bizim veya çok az sağ, hani en azından hayvanda böyle yangıya da sebep olmayacak şekilde. Ama ne yapacağım ben? Hep tüm sağdıkça kalsiyumu da geri almış oluyorum. Serumla ver, sütle geri al gibi. Buna dikkat etmenizi öneririm yetiştiricilik açısından. Doğumdan üç yedi gün önce yüksek dozda bakın D vitamini verdik. Şimdi bakın D vitamini ile ne alakası var kalsiyumun? D vitamini varsa kalsiyum bağırsaklardan emilimi artar. Eğer ortamda D vitamini yoksa kalsiyumun arkadaşlar emilimi düşer. Buraya lütfen dikkat edin. Şimdi buradaki metabolitlerin yine enjeksiyonu doğumdan sonra kalsiyumun emilimini arttırarak süt humması riskini azaltabilir. Burası bizim için önem arz ediyor arkadaşlar. Süt hummasının en önemli nedeni kuru dönemde hayvanın yüksek kalsiyum tüketimidir. Biz bunu zaten faz dört dönemini kendi içinde ayırdık. Biz besleme ile ilgili buraya çok dikkat etmemiz lazım. Kalsiyum bizim için olmazsa olmaz ama kuru dönemde dedik biz hayvana kalsiyum yetersizliğiyle karşı karşıya kaldığı durumda hayvana biz bunu nereden mobilize edeceğini öğretmemiz gerekiyordu. Hayvana biz o, o nedenle düşük kalsiyumu veririz. Hayvan da gider ne yapar arkadaşlar? Kemiklerden mobilize etmiş olur. Sürüde süt humması bir sorun ise kuru dönemin son haftalarında günlük kalsiyum tüketimi bakın yirmi yirmi beş gramla ne yapabiliriz? Bunu sınırlandırabiliyoruz. Sebebi neymiş? Kemiklerden mobilize etmesini öğretmek. Doğum sonrasında da bakın yetmiş beş gram kalsiyum karbonat verilmesi süt humması riskini azaltmaktadır. Şimdi bazen ben şimdi burada kalsit veriyorum bölgede. Hemen arıyor arkadaşlar. Diyor ki sen kalsitin ne kadar veriyorsun? Niye veriyorsun? İşte bakın biz burada kalsiyumu niye veriyormuşuz? Hayvanlarda süt humması riskini azaltmak için doğumdan sonra ben veririm.
Neden? Sütle birlikte ben kalsiyumu, bakın şunu da denedim ben. Eğer ki hayvan süt humması olmasa dahi süt kalsiyumu rasyonda azaltırsak sütü azaltıyor hayvan. Çok basit bir hareket. Yani bildiğiniz kalsiyumu verirsek sütü arttırıyor mu? Evet. bir buçuk iki litreye yakın bir ufak bir kendim bir uygulama yaptım. Kalsiyumu bitmiş çiftliğin. Dedim ki sütün ne kadar arttı toplamda? Hayvan başına <laughs> hocam diyor. bir kilo civarında sütte düşme var. iki üç hafta kalsiyum gelmedi. Tekrar gitti aldı tekrar. Yani biz aslında hayvanlarda hep diyorum ya yemde geçişi sağlayın. Aslında bunu da ben istemiyorum. Ya kalsiyumu vereceğim, benim dönem belli. Faz bir dönemde ben kalsiyumu vereceksem ben e, o dönemde bitirmeyeceğim. Yani oradaki bakıcı hatası ne yapmış? Kalsiyum bitmiş, devam etmiş yemlerine. Yani arpa, buğday, mısır veriyorum. Rasyon sadece bundan oluşuyor gibi düşünmüş. Ama sadece bundan değil, hayvanın bir şeyini eksik verdiğimizde arkasından gelecek olan bize tepkisi çok ağır olabiliyor arkadaşlar. Şimdi rasyonun asitleştirilmesi yüksek pH'ından şüphelenilen durumlarda doğum öncesi ve sonrası iki günde, bakın burada amonyum klorür, burada amonyum sülfat veya kesif yeme karıştırılarak önerilebilir. E, süt humması sürüde bir problem ise kuru dönemin üç dört haftasında yine anyonik veya bakın asidik bir rasyonla yemleme süt hummasını kontrollü ve bunun önlenmesine katkıda bulunabiliyor. Ben yine burada böyle bir şey yapabilirim. Yani bana bazen şunu diyorlar. Hocam biz e, kuru dönemde herhangi bir şey vermiyoruz hayvana. Kuru dönemde biz ne yapabiliyoruz o zaman? Yine eğer ki bizim süt humması riskimiz varsa hayvanlarda son artık üç dört haftası, hani biz geçiş diyoruz ya, son üç haftasında anyonik veya asidik bir rasyonla yemleme süt humması kontrolünü sağlayabiliyor. Anyonik rasyonlarda yine anyonlar katyonlardan fazladır. Böyle rasyonları alan hayvanlarda hafif bir